Rüyada tavşan görmek zevceye delalet eder. Beyaz tavşan ağırbaşlı ve sakin bir kadına, siyah ve çirkin tavşan kötü huylu kadına, sahip olduğu tavşanın ölmesi çocuklardan gelecek sıkıntıya, tavşan kesmek eşinden ayrılmaya, tavşanın kendisiyle konuştuğunu görmek halkın hoş, iyi görmediği bir kadınla arkadaşlığa, tavşanı tutmak ya da avlamak evlenmeye delalet eder. Rüyada tavşan kadındır. Tavşan tuttuğunu gören kimse evlenir. Tavşan kestiğini görmek alacağı hanımın ömrünün az olacağına işarettir. Bazı tabirciler tavşan görmek korkak bir insana, bazı tabirciler ise tavşan kötü huylu bir kadına işarettir dediler. Eline tavşan geçtiğini gören kimse ahlaksız bir hanım alır. Tavşanın etinden, derisinden bir şey aldığını gören kimseye hanımı tarafından az bir hayır isabet eder. Eline tavşan yavrusu geçtiğini gören kimseye üzüntü, keder ve musibet erişir. Rüyanızda bir tavşan görmeniz, sizin bir kadınla ya da bir erkekle samimiyet kurarak hatırasını uzun zaman muhafaza edeceğiniz tatlı anlar yaşayacağınıza, rüyanızda kaçmakta olan bir tavşana silah attığınızı görmeniz, çok güvendiğiniz kişiler tarafından kötü bir şekilde aldatılacağınıza delalet eder. Rüyanızda ava giderek bir tavşan vurduğunuzu görmeniz, sevinçli günlerden sonra kederli ve sıkıntılı günler yaşayacağınıza, rüyanızda tavşan eti yediğinizi görmeniz, kısa süreli gelip geçici bir aşka tutulacağınıza, rüyanızda ay ışığı altında oynaşan tavşanlar görmeniz, büyük bir korkuya kapılacağınıza işaret eder. İmam Nablusi'ye göre rüyada tavşan kadındır. Tavşan tuttuğunu gören evlenir. Tavşan kestiğini görmek alacağı hanımın ömrünün az olacağına delalettir. Bazı tabirciler tavşan görmek korkak bir insana, bazı tabirciler ise tavşan kötü huylu bir kadına delalet eder dediler. Eline tavşan geçtiğini gören kimse ahlaksız bir hanım alır. Tavşanın etinden, derisinden bir şey aldığını gören kimseye hanımı tarafından az bir hayır isabet eder. Eline tavşan yavrusu geçtiğini görene üzüntü, keder ve musibet erişir. Seyyid Süleyman'a göre tavşan rüyası kötü ahlaklı bir kadına, tavşan yavruları ise üzüntüye delalet eder. Cabirül Mağribi'ye göre bu rüya ağırbaşlı, dindar bir kadına işaret eder. Tavşanın öldüğünü gören ailesi yüzünden bir musibete uğrar. Tavşanının kendisiyle konuştuğunu gören halkın şaşkınlığına sebep olacak bir kadınla beraberlik kurar. Ebu Saidül Vaaz demiştir ki, tavşan görmek zevceye, tutmak evliliğe delalet eder. Tavşanı kesen eşinden ayrılır. El Salimi'nin kavline göre bu rüya hayır değildir.